Şu anda çok pahalı bir trade up yapacağım. on tane yılan koleksiyonu StatTrak Minimal Wear sıfır nokta sıfır dokuzun altında skin kullanacağım. Ve almak istediğimiz şey A K kırk yedi fabrikadan yeni çıkmış StatTrak Ice Cold. Yapabilirsek fazla bir kar edeceğiz. Bakalım yapıyoruz. Göreceğiz. Umuyorum ki olur. Çok gergin. Hadi! Geliyor. üç, iki, bir. Hayır! Tamam, bir tane ufak bir talihsizlikten sonra ikinci denemeyle kaldığımız yerden devam ediyoruz hemen. Şimdi bundan ümitli miyim? Evet, ümitliyim. Çünkü yani çıkması lazım yani. Neden olmasın ki? Yani niye olmasın? Değil mi? Neden olmasın? Oğlum hadi lan, lütfen çıksın lan. Çok istiyorum koyayım. Tamam. Tamam. Hazırım. Hazırsanız üç, iki, bir. İşte bu! Onun s- işte bu! A- böyle s- a- kodumun oyunu ne oldu lan? O r- çocuğu ne oldu lan? Avradını götünden s**eyim a- kodumunun oyunu. Ha ne oldu? Girdi mi lan? Girdi mi oğlum? StatTrak A K kırk yedi buz kaplamalı fabrikadan yeni çıkmış. A- girdi mi a- kodumun oyunu? Girdi mi? O r- çocuğu oyun. Of, bir de sıfır sıfır altı. Allah'ım ya Rabbim. Oy! Amına koyayım hadi. Kaç para kaç para ananın am girdi mi? Am girdi mi am kodumun oyunu iki bin iki yüz lira. Hadi s**tir git buradan. Hadi s**tir git şimdi buradan. Am kodumun oyunu. Evet arkadaşlar, daha fazla böyle trade up videosu için beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.